Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Beschwerdebrieflere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz bir pizza siparişi. Pizza sipariş ediyoruz. Bir tane önce şeyimiz var tabii, Anzeige'miz. Ne diyor? Italienischem Rezept diyor. Nach italienischem Rezept, yani orijinal İtalyan pizzası e, tarifine göre yapılıyor diyor. Şimdi diyor online bestellen yapın diyor. Hemen diyor Vorteilen, yani avantajlardan yararlanın. Ne avantaj varmış? yüzde on beş indirim diyor. Ondan sonra işte hızlı e, kargo. İstediğiniz şekilde pizzayı yapıyoruz diyor. Wir belegen Ihre Wunschpizza. Yani içine istediğimiz malzemeyi biz koyuyoruz diyor. Sizin istediğiniz malzemeyi, sizin istediğiniz şekilde. Siz diyor sadece bize söyleyin ne istediğinizi, içerikleri söyleyin. E, kişisel pizzanız hemen hazır diyor. Balıklı olur diyor, etli olur diyor veya vegan olur diyor, vegetarisch olur diyor, vejetaryen olur diyor. Nasıl isterseniz öyle yapıyoruz diyor. Şimdi Anzeige'ye baktık. Diyor ki bir tane pizza sipariş ettiniz ama diyor tarif edildiği gibi değildi. Pizza size geldiğinde soğuktu ve bütün içerikler, içindeki malzemeler yoktu diyor pizzada. Şimdi diyor ki üç tane Punkte veya iki tanesini yazacaksınız. Bir tanesini kendiniz seçeceksiniz her zaman olduğu gibi. Niçin buna karar verdiniz? Niçin buradan pizza sipariş etmeye karar verdiniz? Yani ne diyeceksiniz? Ben şu şuyum, işte şu tarihte pizza sipariş ettim. Ee, işte gördüm ilanını, çok hoşuma gitti. Tam bana göre olduğunu düşündüm falan filan deyip böyle çok açtım vesaire. Hemen pizzayı sipariş etmek istedim ama hayal kırıklığına uğradım gibi bir giriş yapacaksınız. Hangi problemlerin olduğunu açıklayacaksınız diyor. Lieferung'da bakın problem varmış diyor Lieferung'da. Ondan sonra üç tane aslında e, oluştu. Ne oluştu? Soğuk gelmesi, yanlış malzemelerin olması ve Lieferung'un gecikmesi. Diyor ki teksti yazmadan önce diyor işte bir sıra oluşturun falan. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi geçiyorum pratiğe. Bir sıra oluşturun diyor. Bunların üzerinden geçmiştik. Daha önceki videoları izlemediyseniz şuralara koyarım. Oradan kartlardan bakabilirsiniz. Ve bunu bulabileceğiniz birçok kanal var. Birçok e, kaynak var. Burada pratik yapacağız daha çok. yüz elli iki yüz kelime yazacağız. Beschwerde über Pizza diyoruz. Sehr geehrte Damen und Herren. Başlıyoruz. Şimdi burada ne yaptım? Burada ben anlatmayacağım. Önceki yaptığımız iki, bir laptop örneği vardı, bir de taşınma örneği vardı. İkisinden böyle demiştim ya, çok fazla şeyi böyle bilmemize, o kalıpları ezberlememize gerek yok. İki tane örnekten aldığım kalıpları yine aynı bu örneğe de yapıştıracağım. Bazı yerlerde değişiklik olabilir. Şöyle ki, yani mesela pizzayı avukata vermek istemeyebiliriz. İşte bu noktada ne devreye giriyor? Ne kadar çok antrenman yaparsak o kadar güzel yazı yazarız. Çünkü Hep Anwalt, Anwalt düşünüp bir de pizza geldiği zaman hmm, Anwalt olur mu dediğimiz an orada biraz e, sıkıntı yaşayabiliriz. Bu sebeple birçok örnek çözmemiz lazım. Ama yine de buna rağmen, obwohl, buna rağmen Anwalt da yazsanız bence olur. Evet, devam edelim şimdi. Önemli olan içeriği, o bu kalıplar dışındaki yerleri güzel doldurabilmek. Düzgün bir sırada yazabilmek. Şimdi bakalım ne demiş? Normal örnekte demiş ki Mein Name ist işte şu und ich hatte heute Abend eine Pizza bei Ihnen bestellt. Sizden bir pizza sipariş ettim. Numaram şuydu. Sizin e, ilanınızı, reklamınızı gördüğümde sizin reklamınızı gördüğümde direkt heyecanlandım diyor. Şimdi bakın Umzugfirmaya ne yazmışız? Mein Name ist Maria Müller und ich hatte am zweiten dritten zweitausendzweiundzwanzig Ihre Umzugsfirma beauftragt, meinen Umzug zu organisieren und meine Möbel zu transportieren. Güzel. Bakın aynı. Yani ismimizi yazıyoruz. Hangi tarihte ne yaptık onu yazıyoruz. Laptop'ta ne yazmışız? Ich wende mich an Sie mit einer Beschwerde über einen Laptop, den ich am bla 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 bei Ihnen bestellt. Ich bin ein Student. Devam etmişiz. Niçin bunu e, sipariş ettiğimizi. Şimdi burada da yine ich wende mich an Sie mit einer Beschwerde über eine Pizza, die ich heute Abend bei Ihnen bestellt diyebiliriz. Meine Bestellnummer deriz sonra. Bunu ekleriz. Devam edelim. Devamında ne demiş? Sie haben viele tolle Sachen versprochen. Zum Beispiel zehn Prozent Rabatt auf die erste Bestellung und schnelle Lieferzeiten. Deshalb habe ich direkt bei Ihnen bestellt. Şimdi burada da demiş ki siz çok güzel e, şeyler sunuyorsunuz ilanınızda. Dolayısıyla bu sebeple hemen Bestellung yaptım demiş. Yani siparişi verdim demiş. Şurası yüzde on beş olacak galiba. Yukarıda yüzde on beşti. Çok önemli değil. Şimdi bizim neyimiz vardı? Böyle bir kalıbımız vardı. Yapıştırıyorum direkt. Was Sie in Ihrer Anzeige versprochen haben, hat direkt mein Interesse geweckt. Deshalb habe ich mich direkt für Ihre Geschäft entschieden, Ihre Pizzaladen entschieden und sofort eine Pizza bestellt. Laptop'ta ne yazmışız? Laptop'ta zaten yukarıda belirtmiştik niçin sipariş ettiğimizi. Bir sonraki paragrafta ne yazmışız? İşte bana bugün geldi. Ben unzufrieden'dım. In ihrem Angebot böyle böyle yazıyordu ama gerçekte böyle böyleydi. Şimdi bakalım şeyde ne yazmış? Ee, bu pizzada. In Wirklichkeit waren viele Sachen aber nicht wie in der Anzeige demiş. Ich hatte eine vegetarische, işte şurası sizin. Şurası artık sizin yazacağınız yer. Şurayı pizzaya uyarlayabilirsiniz buraya. Ama şurası sizin yazacağınız yer. Şu siyah olan yerler sizin yazacağınız yerler. Şurayı yine kırmızı yapalım mesela, pizzada da kırmızı olsun.
Burası her şeyde yazabileceğiniz bir şey ama şurası artık sizin e, kendi kabiliyetiniz. Ich hatte eine vegetarische Pizza mit viel Gemüse und Knoblauch bestellt, aber auf der Pizza gab es keinen Knoblauch. Sarımsak yoktu diyor. Es gab nur ein paar Tomaten und Champignons. Biraz mantarla biraz domates vardı diyor. Bu taşınmada ne demişiz? Bakın, in Wirklichkeit war vieles, aber ganz anders. Sie haben geschrieben, das demişiz. Devam etmişiz. Aynı şey işte. Yine bu altı sizin yazacağınız. Devam ediyor. Zu meiner großen Enttäuschung musste ich auch feststellen, dass diye devam etmişiz laptop'ta. Bu pizzada nasıl devam etmiş? Besonders geärgert hat mich demiş. Dass die Pizza erst nach zwei Stunden bei mir ankam. Die Pizza war überhaupt nicht mehr warm. Kalt demişti ya. Burada da nicht mehr warm diyor. Bakın burada cümleleri, kelimeleri kullanmak önemli. Zıt anlamlarını, eş anlamlarını kullanmak güzel olur. Mobilyada ne demişiz? Außerdem sind viele Möbel beim Transport kaputt gegangen. Zum Beispiel eine Tür von meinem Kleiderschrank, ein Spiegel falan demişiz. Sonunda da demişiz ki ein weiterer Punkt, den ich deutlich kritisieren muss. Son nokta. Bla bla bla. Yine şurası size kalmış. Laptop'ta ne demişiz? Des Weiteren demişiz. Devam etmişiz. En sonunda pizzada ne diyoruz? Außerdem musste ich den vollen Preis für die Pizza bezahlen und habe keinen Rabatt erhalten, obwohl das meine erste Bestellung war. Ne diyor? Bütün parayı, bunun dışında diyor, bütün parayı ödememe rağmen Rabatt yani bir indirim alamadım diyor. Biz Waschmaschine ne demişiz? Des Weiteren am Ende sie haben meine Waschmaschine nicht angeschlossen. Yani işçiler demişiz makinemi bağlamadı. Yani aynı hep bir bir problemi bir girişle yapıyoruz. Des Weiteren, außerdem. Burada yine des Weiteren kullanmışız. Ein weiterer Punkt, den ich deutlich kritisieren muss demiştik bir öncekinde. Şuraya koyalım mesela. Ein weiterer Punkt, den ich e, deutlich kritisieren muss, ist, obwohl ich den vollen Preis für die Pizza bezahlen musste, habe keinen Rabatt erhalten diyebilirsiniz mesela. Gibi. Des Weiteren, obwohl de kullanmış olduk bakın. Kendinden çıktı. En sonunda ne diyor? Wenn ich vorher von den vielen Problemen gewusst hätte, hätte ich nicht bei Ihnen bestellt, dann hätte ich mir mein Essen lieber selbst gekocht. Bakın ne diyor? Ben kendim pişirirdim diyor yemeğimi. Eğer bilseydim bu problemleri sizden sipariş etmez, yemeğimi kendim pişirirdim diyor. Sonra ne diyor? Ich erwarte von Ihnen, dass Sie mir die Kosten für meine Bestellung erstatten. Ya diyor benim paramı geri verin ya da diyor on euroluk en az bir Gutschein gönderin. Bitte setzen Sie sich mit mir in Verbindung. Bakın böyle daha ucuz şeylerde mesela şunu da araya koyabilirsiniz. Hemen Anwalt yerine bunu yazın mesela. Böyle oturup saatlerce ezberlemeniz gereken bir şey değil. Diyor ki benimle diyor irtibatta kalın, lütfen bana cevap verin diyor. Aslında burada da bir yine cevap vermezseniz şunu şunu yapacağım gibi arka planda bir şey var. Ama benimle bağlantı kurun diyor. Mit freundlichen Grüßen demiş.
Diğerlerine ne demiştik? Mesela Umzug'da ich fordere von Ihnen eine Erklärung und bitte Sie dedik. Mir die Kosten für die Pizza zu erstatten. Sollten Sie meiner Bitte nicht nachkommen, sehe ich mich leid. Ya bunu yazsanız da olur aslında Anwalt'e ama şunun yerine setzen Sie sich, bitte setzen Sie sich mit mir in Verbindung yazarsınız. Şey diyebilirsiniz. Ich warte auf Ihre Rückmeldung. Bana geri dönüşünüzü bekliyorum diyebilirsiniz. Artık kelime hazinenize kalmış. Oraya bir sürü bir şey yazabilirsiniz. Rahat düşünün yani. E, laptop'ta ne demiştik? Wenn ich vorher von den vielen Problemen gewusst hätte, aynı pizzada dediği gibi. Denn ich den Laptop nicht bei Ihnen bestellt, hätte ich die Laptop, e, Pizza nicht bei Ihnen bestellt diyecektik. Aus diesem Grund bitte ich Sie, mein Geld zurückerstatten. Aynen. Ansonsten werde ich die Sache an meinen Anwalt weitergeben. Bunun yerine dediğim gibi ich warte auf Ihre Rückmeldung yazın. Geçin. Çok kısa bir tekrar yapalım. Kendim adımızdan bahsettik. Dedik ki ben şu şu numarada bir pizza sipariş etmiştim. Hemen sizin ilanınızı gördüm. Sizin ilanınızdaki şeyler çok hoşuma gitti. O yüzden ben direkt sizden sipariş ettim. Bakın. Ama gerçekte öyle değildi. Gerçekte öyle değildi. Ben vegetarisch sipariş ettim. Gemüseli Knoblauchlu ama içinde yoktu bunlar diyor. Ondan sonra beni özellikle de sinirlendiren şey de diyor, iki saat geç geldi diyor pizzam. Ondan sonra bütün parayı ödememe rağmen rabat olmadı diyor. Bunları bilseydim kesinlikle sizden sipariş vermezdim. Bu sebeple paramı geri istiyorum. Lütfen benimle irtibata geçin diyor. Bitti bu kadar. Burada bu derste göstermek istediğim şey, çok fazla bir şey ezberlemenize gerek yok. Arasını doldurmanız lazım. İşte o ezberlediğiniz şeylerin arasında güzel böyle işte bana geldiğinde pizza soğuktu demek yerine bana geldiğinde sıcak değildi demeniz lazım mesela. Gibi gibi. Sorularınız olursa aşağıya yorumlar kısmına lütfen belirtin. Bu seriyi geliştirerek devam etmek istiyorum. O yüzden yorumlarınız önemli. Size bütün böyle işte ezberlemeniz gereken işte kalıplar vesaire yapmak istemiyorum. Bu kadar kalıp yeter. Bazı ufak eklemeler, çıkarmalar yapabiliriz sadece. Onu da zaten bu kalıpları bildikten sonra B iki seviyesindeyseniz eğer gerçekten çok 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 rahat yaparsınız diye düşünüyorum. Bundan sonraki bütün örnekleri bu kalıplar üzerinden yapacağım. Başka hiçbir kalıba bakmıyoruz. Deneyeceğiz bakalım olacak mı, olmayacak mı? Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.